Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bugün inşallah Mehmet Okuyan'ın e, Hazreti Meryem hakkında son günlerde söylediği e, büyük bir söz var. E, İnşallah onu tenkit edeceğim. Onunla alakalı bir reddiye yapacağım. E, bir program yaptım zaten altı bölüm kadar oldu. Bir on altı dakikalık. E, böyle daha kısa inşallah bu sefer. E, sözü fazla uzatmadan sadece ayetlerle İnşallah bir reddiye yapacağım. E, bir konuşmasını vereyim.
Hocamız özellikle Kur'an'ı Kur'an'la Kur'an'la anlama metodunu kullanarak gösteriyor.
Evet. Şimdi
Şimdi bu Caner Taslaman'ın iddiası ilginç. Diyor ki hocamız, yani Mehmet Okuyan, güya Kur'an'ı Kur'an'la anlıyor. Şimdi bakacağız, Kur'an'ı Kur'an'la mı anlıyor yoksa Kur'an'ı e, ben derim ki işkembe-i kübradan atıyor. Kur'an'ı Kur'an'la anlayacak olsa bu iddiayı ortaya atamaz idi. Şimdi bir iddiasını önce dinleyelim.
Ee, Hazreti Meryem'in <clears throat> Hazreti İsa'yı dünyaya getirmesinin e, tabi mucizevi bir yaratılış olduğunu biliyoruz da onu, e, onu açıklama imkanlarımız var artık. E, şu anda Hazreti Meryem için Kur'an-ı Kerim'de hem Ali İmran suresinde e, biraz birkaç ayette hem Meryem suresinde Hazreti Meryem'in vücut yapısının bir bitki gibi, hatta e, doğrudan bitki gibi bile değil, bitki olarak, yani bitki özelliğinde e, yaratılmış olduğunu ifade eden Ali İmran suresi otuz yedinci ayet var. O ayette Hazreti Meryem'in vücut yapısının farklı olduğu ve sadece ona ait bir özellik olarak Kur'an-ı Kerim onu Hazreti Meryem'e özel kıldığını beyan ediyor.
Evet, şimdi bakın burada bir yalan bir dakika bir. E inşallah biraz sonra göstereceğim. Bu bitki gibi yaratılmayı Kur'an-ı Kerim sadece Hazreti Meryem'e mi söylüyor? Biz de bitki gibi yaratılmışız Kur'an-ı Kerim'e göre. E, inşallah biraz sonra ayeti göstereceğim. Hazreti Meryem için o şekilde bir ayet var ama hepimiz için de var o şekilde bir ayet. İnşallah göstereceğim ayetleri.
Bitkilerdeki döllenme işinin yabancı döllenme ile kendine döllenme noktasında farklılık arz ettiğini ve muhtemelen Hazreti Meryem'in vücut yapısında hem erkek hücrenin hem dişi hücrenin bulunması ve Hazreti Cebrail ile karşılaştığında o korkunç sarsıntıyla beraber o döllenmenin meydana geldiği izah edilebilir. Yani
hocam bunu ilk defa duydum.
Yani ben bu konuda biraz çalışmalar yaptım Hulki Bey. Hazreti Meryem
Yani yazıyor mu kitaplarda bu açıklama?
e, bir kısmı bir kısmı bazı kitaplarda var.
Nerede var bu açıklama?
Bir kısmı bir, bir, bir yere kadarki kısmı, yani Hazreti Meryem'in e, çift e, hücre sahibi olduğuna dair. Zaten Kur'an-ı Kerim'de e, hem Enbiya suresinde hem Tahrim suresinde Hazreti Meryem'e gönderme yapan ifadelerde hem dişi zamir kullanılıyor hem erkek zamir kullanılıyor. Yani Arapçasını okuyayım. Fenefakna fiha fenefakna fihi. Hazreti Meryem Allahu Teala hem ha zamirini kullanarak ona üfledik diyor, hem hu zamirini, yani erkek için kullanılan zamiri kullanarak ona üflediğini ifade ediyor.
Evet, şimdi bu şeyi de göstereceğim. Bu da Mehmet Okuyan'ın böyle Arapça ne kadar bildiğini gösteriyor. Mehmet Okuyan'ın Arapçası eh işte. E, bir de kafada da böyle yeni icatlar çıkartacağım olunca e, bu şekilde bir de böyle büyük laflar ediyor. O fihi Hazreti Meryem'e gitmiyor. O fihi Hazreti İsa'ya gidiyor. Biraz sonra inşallah göstereceğim. Fiha da Hazreti İsa'ya bir başka şekilde gidiyor. Onu da inşallah e, bu tefsirden de izah edeceğim onu. E, daha dil kaidesi olarak da nasıl gittiğini inşallah izah edeceğim. Burada da Arapça problemi var. Öncesinde hafız olduğu halde o ayeti bilmiyor gibi konuşuyor. Bu enbeteküm, yani bitki gibi bitirme kelimesini sadece Hazreti Meryem'e Kur'an-ı Kerim söyledi diyor. O yalan. İkincisinde de Arapça bilmiyor. Bu hi zamiri Hazreti Meryem'e gidiyor diyor. Hi zamiri Hazreti Meryem'e gitmiyor. Hazreti İsa'ya gidiyor. İnşallah göstereceğim şimdi.
Peki.
Belli ki onun vücut yapısında bir farklılık var. Başka ayetlerde de onun bitkiyle ilişkilendirilen bir ifadesi var. E, ikisini beraber yan yana aldığımız zaman o döllenmede bir kendine döllenme örneğinin Hazreti Meryem'de yaratılmış olmasına e, dair bir e, fikir geliştirebiliriz. Şahsen ben o kanaatteyim.
Evet. E, bu bitkilerde böyle kendine döllenmenin esas olduğu da yanlış ve yalan. Kur'an-ı Kerim'e göre de e, esasın olmadığını da görüyoruz zaten. İnşallah e, bu Mehmet Okuyan'ın bu konuşmasını sadece arada durdurdum. Herhangi bir şey atlatmadım. Mehmet Okuyan'ın bu konuşmasını inşallah e, Kur'an-ı Kerim'in nasıl Mehmet Okuyan'ı yalanladığını inşallah göstereceğim. Şimdi birinci mevzu olarak e, dedi ki Hazreti Meryem için Kur'an-ı Kerim ona has, sadece ona has, onun vücudu başkalarının vücudundan farklıdır diye e, onu bitki gibi yarattığını e, bildirdi Kur'an-ı Kerim dedi. Şimdi göstereceğim Hazreti Meryem'e mi has yoksa hepimiz için aynı tabir kullanılıyor mu? E, bu Hazreti Meryem'in yaratılışıyla alakalı birkaç ayeti bir okuyalım inşallah. E, oradan devam edelim. Ali İmran Suresi ayet otuz beş. Bismillah. İzgâlet imrâtu İmrâne. Hani İmran'ın karısı dedi ki, bu Hazreti Meryem'in annesi bu. İmran'ın karısı. E, babasının adı İmran'mış demek Hazreti Meryem'in. Hani İmran'ın karısı dedi ki, Rabbi, ey Rabbim dedi. İnni nezertu leke ma fi bedni. Ben dedi karnımdakini sana nezrettim dedi. Muharreren hür olarak dedi. Bu hür yani ben ondan herhangi bir şey talep etmeyeceğim. Anne kimde şu işimi gör diye. Onu sadece sana nezrettim. Yani mescide hizmet etsin diye o şekilde nezrettim dedi. Fetegabbel minni, benden kabul et dedi. İnneke entes semiul alim, muhakkak ki sen işiten bilensin. otuz altıncı ayet. Felemma vedaatha, ne zaman ki onu doğurdu. Şimdi vedaat doğurdu, ha onu, bu ha kadın zamiri. Ha kadın zamiri, hu erkek zamiri olarak geliyor bitişik zamir olduğu zaman. Vedaat ha onu doğurdu. Yani doğurduğu kız, buradan bile anlaşılıyor. Galet dedi ki Rabbi, ey Rabbim dedi, inni vedatuha ünsa, ben dedi kız doğurdum. Doğurduğum kız dedi. Vallahu a'lemu bima vedaat. Hani o bunu dedi ama Allah zaten biliyor ne doğurduğunu. Ve leyse zekerü kel ünsa. Erkek kız gibi değildir. Çünkü o erkek doğuracağını umarak nezretti. E, erkek doğurursa hani erkek bu mescit hizmeti yapacak. O daha erkeğin yapacağı iştir diye. E, ve inni semmeytuha Meryem'e, ben ona Meryem ismini verdim ve inni uizuha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim. Onu ve onun zürriyetini kovulmuş şeytandan sana sığındırırım dedi. Uizuha zürriyeteha, bu ha hep kadın zamiri ve Meryem'den hep kadın olarak bahsediyor. Meryem'den Kur'an-ı Kerim'de her zaman kadın olarak bahsediyor. Bir fihi İsa Aleyhisselam'a gidiyor. Onu Mehmet Okuyan'ın aklı ermediği için Hazreti Meryem'e gittiğini zannediyor.
Evet, devam edelim. Fetekabbeleha rabbuha. Rabbi onu kabul etti. Bakın tekabbele kabul etti. Ha onu, kadın zamiri. Rabbuha onun Rabbi. E, buha annesine gitti. Bir kabulün hasenin, güzel bir kabulle. Ve enbeteha nebaten hasenen, ve onu bu enbeteha büyüttü, yetiştirdi. Bu enbeteha bitki gibi. Ha, bu tabir bu. Enbeteha nebaten hasenen, onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi. Şimdi bu enbete bitirdi. Nebaten mef'ul mutlak geldi. Hasenen de onun sıfatı olarak geldi. E zaten mef'ul mutlak bu şekilde gelir. Manayı kuvvetlendirmek için gelir. Nev için ya da adet için gelebilir. Burada nev için gelmiş. Güzel bir kabul etme, e, bitirme, bitirdi. E, enbeteha, hatta buna dilciler, bazı dilciler diyor ki bu enbete nebaten başka e, sigadan e, deniyor ki bu şekilde mef'ulü mutlak gelebilir ya da bunun takdiri enbeteha e, fe nebetet hiye nebaten hasenen gibi. Bu bir dil kaidesi, o, o kadar şey değil bu. Enbeteha bitirdi nebate. Şimdi kullanılan tabir bu. Hazreti Meryem için Kur'an-ı Kerim'de kullanılan tabir bu. Enbeteha nebaten hasenen, enbeteha nebaten, asıl bu. Onu bitirdi. Nebaten bir bitki gibi, bir bitki olarak onu bitirdi ya da bu enbete büyüttü, yetiştirdi ama bitki gibi. Şimdi bu tabiri sadece Hazreti Meryem'e kullansa da Mehmet Okuyan dedikleri çıkmaz da, ama bu tabiri Kur'an-ı Kerim sadece Hazreti Meryem'e mi kullanıyor ki? Şimdi Mehmet Okuyan hafız hesapta. Mehmet Okuyan, sen herhalde Nuh suresini okumadın mı? Ne yaptın? E, haberin yok mu? Ya nasıl hafızlık yaparken o sureyi mi ezberlemedin? Bir de sağlam hafız. Hani Arapça eksiğine bir şey demem. Kendi de diyor. Eh işte diyor Arapça ama hafızlığım iyi diyor. Bu ayet ne oldu? Mehmet Okuyan Hoca, Nuh suresi ayet on yedi. Bismillah. Vallahu Allah enbeteküm, Nuh suresi ayet on yedi. Enbeteküm sizi, gene bakın aynı kelime, enbeteküm bitki gibi yetiştirdi, bitki gibi büyüttü. Minel erde arzdan, topraktan, nebaten, bu da gene mef'ul mutlak geldi. Şimdi tabir ne? Enbeteküm nebaten. Öbüründe ne dedi? Enbeteha nebaten. Bu ha zamir. O ha onu, enbete bitirdi, ha onu. Enbete bitirdi, küm sizi. Bu zamir kime geldi? Bize geldi. Demek ki bizi de Allah bitki gibi yetiştirdi. Bizi de bitki gibi büyüttü.
Tabir aynen, mastarı da aynen. Hani diyor ki gibi bile değil. Bitki olarak tamam, enbeteküm nebaten aynı kelime. Enbete nebaten, enbete nebaten. Hazreti Meryem'e de kullandı, bize de kullandı. Şimdi bu kelime için deniyor ki müfessirler, hani Mehmet Okuyan pek böyle müfessirlerin ne dediğine bakmıyor da, diyorlar ki iki mana mümkün. Bir, babamız Hazreti Adem topraktan yaratıldı. Biz de onun çocukları olduğumuz için yani babanızı topraktan yarattı. Ama ikinci mana olarak nedir? Tamam, babamız topraktan yaratıldı. Yani ham maddemiz toprak. E sonra hepimiz işte anne, baba, sperm, zigot birleşiyor. Bir hücre, sonra bir hücre büyüyerek kocaman adam oluyoruz. Şimdi o bir tek hücre anne rahmindeyken o dokuz aylık dönemde üç buçuk kiloluk bir çocuğa dönüşüyor. Nereden alıyor gerekli malzemeyi? Topraktan. Aynen bitki topraktan aldığı gibi biz de topraktan alıyoruz. Ama biz topraktan bitki üretiyor. Yani bitki, bitkiyi hayvan yiyor. Biz o bitki ve hayvanı yiyerek biz aynen tek hücreden çoğalarak, büyüyerek gelişip bu yetişkin halimizi alıyoruz. Yani Allahu Teala bitkiyi nasıl topraktan bir de büyütme olarak düşünün. Bitki de bir hücre, çekirdek. Sonra ondan bir filizi çıkıyor, büyüyor. E işte, e, gövdesi oluyor, dallar oluyor. Aynen insan da o şekilde bitkinin büyümesi gibi büyüyor. Bir de buradaki zamire baktığımız zaman direkt sizi diyor, enbeteküm sizi bitirdi, minel erde arzdan nebaten bir bitki olarak, bitki gibi. E ne oldu? Bize de dedi. Ve ayetin devamına bakıyoruz. Bir sonraki ayete, bir sonraki ayette de buyuruyor ki Sümme yu'iduküm, sonra siz, fiha, sonra sizi oraya döndürür. Yani toprağa döndürür. Hepimiz ölüp toprağa gideceğiz ya. Hepinizi toprağa döndürür sonra. Ve yuhricuküm ihracen, ve sizi sonra oradan çıkarır. Yuhricuküm ihracen gene mef'ul mutlak geldi. Manayı kuvvetlendirmek için geliyor bu mef'ul mutlak. Yani bir çıkarma çıkarır. Demek ki bizi Allah topraktan yaratıyor. Atamızı zaten topraktan yarattı. Bizi de topraktan yaratıyor gene. Yani bizim vücut ham maddemiz topraktan geliyor. Bitki ve hayvanları yiyoruz. Hayvan da bitki yiyor zaten. E, topraktan geliyor bizim de nihayet vücut yapımız. Sonra bizi gene toprağa döndürecek. Sonra gene o topraktan çıkartacak.
Demek ki enbeteküm tabiri e, sadece Hazreti Meryem'e mi ait? Hayır, Nuh suresi. Bakınız Nuh suresi ayet on yedi. Aynı tabir. Enbeteküm nebaten. Bir de orada hani nebaten kelimesi geçti ya, diyor ki bitki gibi bile değil diyor. Tam bitki. E tamam, aynı tabir. Enbeteha nebaten, enbeteküm nebaten. O ha kadın zamiri Meryem'e gitti. Küm de hepimize gitti. Evet, e, birinci tarafı bu. Bu enbete tabirinin Hazreti Meryem için kullanıldığı, ya unuttu Mehmet Okuyan, ama şimdi o böyle büyük büyük bir iddia ortaya atarken bir de tabir aynen kullanıldı. Nasıl unuttu ki bunu Mehmet Okuyan? Hadi unuttu diyelim ya da bile bile yalan söylüyor bir şekilde. Ya da yahu bu reddiyeleri görmedin mi? Bir bak Kur'an-ı Kerim'e, ha de ki ya ben onu unuttum o ayeti. Bak enbeteküm nebaten diye, ha bu tabir başkaları için, diğer insanlar için de kullanılıyor. Ben hata ettim de bari. Ya da derim ki hani böyle Mehmet Okuyan'ı seven taraftarı biri Mehmet Okuyan'a deyin ki ya hele dinle bakalım ne bu Nuh suresine bir bak. Orada da aynı tabir başka diğer insanlar için de kullanılıyor o tabir. Orada bir hata oldu. Mehmet Hoca deyin. Yani hoca diyorum da artık ne hocalığı neyse. Evet, birinci mevzu bu. Demek ki orada Mehmet Okuyan'ın dediği gibi değil. İki,